Öf. Of. Leş gibi terledim. Keşke hazır bir şeyler sipariş etseydik.
Hep hazır olmaz Rose. Biraz da kendimiz yapalım yoksa elimizde para kalmayacak. Yapacağımız tarifin malzemeleri için çok daha fazla para harcadık ama Jennie. Doğru ama ne bileyim of. Hem aktivite oldu işte. Fena mı? Biz burada uğraşırken Black ne yapıyor? Ne yapacak, yatıyordur yine. Bir saat önce bana duşa gireceğini söylemişti.
Black! Gerçi o beni duymaz ki. Hep beraber.
Black. Black.
Black!
Banyoda durma süremi çoktan bitirdim. Şimdi yeni bir bahane bulmam gerekiyor. Ne olabilir? Aa, bulamadım. Bir hinlik düşün Black. En iyi yaptığın şey. Hadi düşün, düşün. Hadi yaparsın. Buldum. Sonunda. Ne oldu ya? Bitiremediniz mi hala? Yardım edersen bitirebiliriz belki. Tamam, edeyim. Bu ne böyle? Ne oldu? Şekeri fazla mı kaçmış? Şeker yerine tuz eklemişsiniz.
Ben şeker koyduğuma eminim ama.
Jennie, Lisa, Jisoo. Bence Rose bizi zehirlemeye çalışıyor. Ben gidip yemek sipariş ediyorum hepimize.
Gayet de şeker koymuşum işte.
İşten kaytarmak için yapıyor. Ben Black'in tarafındayım. Dışarıdan sipariş etsek iyi olacak çünkü çok yoruldum.
Oylama yapalım o zaman. Dışarıdan sipariş edelim diyenler.
Jennie, bunu yapmak isteyen sendin sanki ha? Az önce elimdeki kasede kıl gördüm de. Hadi gidip yemek alalım. Sanki dışarıdan aldıklarımızda kıl yok. Ha? Ne dedin Lisa? Ha? Şey, yok bir şey. Hadi gidip burrito alalım.
Aa, hayır ya.
Ne oldu Rose?
Kitabın sonu üzücüydü.
Hadi. Hadi. Yes! Kazandım. Ha? Şaheserimi bitirdim. Görmeye hazır mısınız? Hayır. Şimdi herkes işini gücünü bıraksın, benim eserime baksın. Lisa. Ha? Ne oldu?
Bize şaheserini gösterecekmiş.
Hazır mısınız? Evet, hadi Black. Öf. Nasıl? Tuhaf.
Yaratıcı.
Farklı. Kötü.
Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Ben yatmaya gidiyorum. Kötüymüşmüş. Sen ne anlarsın ki Jisoo? Hah. Jisoo? Ne yapıyorsun sen burada? Özür mü dileyeceksin? Ne özründen bahsediyorsun sen? Kalk bize yemek yap. Bu ne be? Kulaklarıma ne oldu? Günaydın Black. Yanlış bir şey mi yaptım? Bana hala kızgın mısın? Sana neden kızgın olayım ki Jisoo? Eyvah! Yine kafayı sıyırdı. Dur ben sana ilaçlarını getireyim. Kulaklarınız? Evet, kulaklarım biraz kepçe olabilir ama bunu neden söylüyorsun ki şimdi Black? Kulaklarım? Hiçbir şey anlamıyorum.
Biz de hiçbir şey anlamıyoruz.
Getirdim. Yanında su ister misin? Bana bir şey mi yapacaksınız? Ah, ha, sana ilaç içirip intihar süsü vereceğiz. Ne?
Jennie, Black'in zaten kafası gidik, bir de sen yapma.
Bence numara yapıyor, her zaman yaptığı gibi.
Yüksek ihtimal.
Acaba rüyada olabilir miyim? Tabii canım. Yoksa çekiç olmadan nasıl başka evrene geçebilirim ki? Hem de kendim istemeden. O zaman bu bir rüyaysa ben de eğlenirim. Nasıl olsa gerçek değil. Hepinizi.
Nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Evet, bu kesinlikle gerçek. Black, sanki kişilik değiştirmiş gibisin. Aynen öyle. Şaşırtıcı. Sizi öldürdüğümde daha da şaşıracaksınız. Bugün konserde bizi rezil ettiğin için bunu yine sen yapacaksın. Bu... Bu yoksa... Yok ya, ona hiç benzemiyor.
Hayranlarımızın arasından seçtik yine.
Etrafı çok kirletme. Biz çıkalım. Üstümüze kan bulaşmasın. Yoksa benden istedikleri şey... Sıçtım. Merhaba. Ne haber? Merak etme. Sana bir şey yapmayacağım. Dur ağzını açayım. Beni neden kaçırdınız? Sanırım hayran olduğun kişiler seri katil. Ne? Şşt! Sessiz ol. Seni buradan nasıl kurtaracağız onu düşünelim. Ya da beni.
Hı? Rose?
Black, beni bırakacak mısın?
Ama sen? Nasıl?
Beni bırakacak mısın? Beni bırakacak mısın? Beni bırakacak mısın? Beni bırak. Beni bırakacak mısın?
Rose, biraz sakin olur musun? Neyse ki kimse görmedi, yoksa çoktan rezil olmuştun. <gasps> Ne Rose'si Black? Ben Jenny. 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 Jenny.
Jenny, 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 Jenny.
Jenny. Jenny. Jenny. Kabuslarımdaki gibi ölmek istemiyorum çünkü tıpkı kabuslarımdaki gibi.
Jenny, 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 Jenny.
Kabuslarım. Iy. Evet, kesin kabuslarımdan birindeyim. Ü, ay, geliyor. Benim bu kabustan hemen uyanmam gerek. Ama nasıl? Çimciklesem kendime? Ah! Ben buna uyanmam ki. Uykum derin benim. Bu kabus çok farklı yere gidiyor. Böyle olmayacak. Onun bizim Black olmadığını ilk saniyeden anladım.
Ben de. Bize asla o kadar iyi davranmaz.
Ayrıca çizimi çok kötü. Hem de çok. İçtiği kahvedeki uyku ilacı bayağı etki etmiş, baksanıza.
Black şu an nerede? Ne yapıyor acaba?
Black, iyi misin? İyiysen bana imza verir misin? Senin hayranınım. Etraf çok kirlendi mi diye kontrol etmeye geldim. Bu işte bir terslik var gibi, Jenny. Şununla beni öteki tarafa boylar mısın? Tabii. <laughs> Rose?
Black şu an nerede acaba?
Ne? Jisoo? Umarım resmini beğenmediğim için bana küsmemiştir. Yap şunu. Sen yapmazsan kan kaybından gideceğim zaten. Bu kabustan uyanmak için ölmeme gerek yoktu ki. Bunu kullansam yeterliydi. Ne, ne, ne? Bazen çok saf oluyorum. Bir dakika.
Ah! Uyandı.
Dikkatli olun. Ah, ah. Çok acıdı.
Ellerini o kadar sıkmadık Black. Pardon, sahte Black.
Ne demek sahte Black? Ellerim niye bağlı benim? Bizi kandıramazsın. Black hangi evrene gittiyse gelir şimdi. Başka bir evrene falan gitmedim. Bir kabusumun içindeydim.
Bu bizim Black'ten daha sıyrık.
Rose?
Parolayı söyle.
Sucuklu yumurta. Black!
Black!
İyi ki parola koymuşuz, yoksa nasıl anlayacaktınız ben olduğumu? Benim yerimde başka biri mi vardı? Hı hı.
Üstelik bizi öldürmeyi planlıyordu.
Şimdi taşlar yerine oturdu. Ben ve kabusumdaki ben yer değiştirmişiz. Yeni yeteneklerim ortaya çıkıyor galiba. Onun sen olmadığını ilk saniyelerde anladık. Ama benim ben olduğumu parolayla anladınız.
Tedbir Black. Tedbir.
Nasıl anladınız ben olmadığımı? Benden farklı mıydı? Tabii benden daha iyi olamaz da. <clears throat> İlk olarak bize iyi davranıyordu. <laughs>
Yemek de yapıyordu.
Resim yeteneği senden daha iyiydi. Ne?
Bak.
Versene şunu bana bir. <sighs> Bakın. Çok daha güzel oldu. Ben yatmaya gidiyorum.
Ben de.
Tatlı rüyalar Black.
Dikkat et de yine kabuslarından birinde kaybolma. Ha ha. Çok komiksiniz. Bu ne ya? Bu ne? Bu kabusumdaki değnek değil mi?
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me C E O, I've been running sh- right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange.